Merhaba arkadaşlar, şu an sizlerle bugün video çekeceğiz. Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar bugün sizlerle. Kardeşim de Brawl Stars çekiyor arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Evet arkadaşlar, neler olduğumuzu görüyorsunuz. Muzdur. Arkadaşlar kulübümü göstereyim size. Bakın bir sürü kulübüm var. Tam on altı, tam on dört kişiyiz arkadaşlar. Tepe Mahalle diye yazın, oradan çıkar. Adım Ardababa, haberiniz olsun, hepsi küçük. Evet, oyuna başlayalım biz arkadaşlar. Arkadaşlar bazen uzun bekletebiliyor. Hadi hadi öldür lan adamı be.
Sorry, noob.
Helal be. Hadi hadi. Hemen için saklanmam lazım arkadaşlar. Öldürürüz, öldürürüz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Too pretty for pain.
Bu sizler için savaşıyorum. Arkadaşlar yanımda kardeşim de YouTube çekiyor. YouTube'un adını sorarım ona. Umut, YouTube'da adın ne?
Brawn and
Evet, YouTube'da adın ne? Arkadaşlar şu an bana ses veremiyor.
Watch out, here I come.
YouTube'da adın ne? Arkadaşlar kardeşim korkudan söyleyemedi. Ne yapalım, boş ver kalsın.
I'm too good.
Arkadaşlar böyle kazanırız. Ama öyle adam ederiz.
Watch out, here I come.
Çünkü biz Tepe Mahalle çocuklarıyız. Arkadaşlar bay bay.